Selam, ne haber? Bugün sizlerle birlikte Murat'ın yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Bölümü başlarında Feride, Ömer, Defne ve Murat yeni evlerini gezdiklerini görüyoruz. Peki neden bu ev ve bu ev ne ara geldi? Ha bu arada ben galiba Murat nasıl bu evi aldığını göstermedim. Evet, galiba ben incelemedim. Kusuruma bakmayın artık. Biliyorsunuz ki hastaydım. Neyse, biliyorsunuz ki bu evi nasıl almıştı? İşte Cansular bu evde yaşıyordu ama ve lakin Cansuları postalamıştı ve Murat da ise onların yerine geçmişti. İşte hacizli şeklinde almıştı. Ve ha bu arada Cansu da ise yollara düşüp pavyonlara düşmüştü. Evet, pavyonlarda çalışmıştı. Ben onları sonra geleceğim. Ve aslında bu bölümün asıl konusu şu. Aslında Murat annesini davet ediyor ve güzel haberi vermek için. Hangi güzel haber? Tabii ki de biliyorsunuz ki bir önceki bölümde, yine bir önceki bölümde Murat Defne'ye evlenme teklifi etmişti. Hatırlayanlar hatırlar. Ve orada aslında çok mutlu olmuştum. Neden? Çünkü Defne ile Murat mutlu olmayı hak eden insanlar. O yüzden de ise mutlu olmuştuk. Ve bunu öğrenen tabii ki de Murat'ın annesi birdenbire yüzü değişiyor. Biliyorsunuz ki Defne aslında kiralık bir aşktı. Yani kısacası hayat kadınıydı. Peki Murat'ın annesi yani Feride neden böyle bir şey yapmaya gereği duydu? Biliyorsunuz ki Murat ile Cansu birlikte tam olarak evlenme çağındaydılar ki tam olarak orada işte Murat'ın abisi geldi, işte seri katildi Murat'ın abisi, işte ondan sonra tam olarak Murat'ı öldürecekken Beşir gelip Murat'ın abisini öldürüyordu ve orada da ise Cansu Murat'a ihanet etmişti ve tam olarak o sırada ise aslında Murat'ın annesi de ise böyle bir şey yapmaya gereği duydu. Yani aslında bu Murat'ın hayatını tamamı olarak izleyenler bunu biliyordur. Ve aslında burada nedense Feride'nin yüzü asılmasını aslında bu sebepmiş ve aslında hakkı var. Yani düşünsenize, kiralık aşkınız var ve gidiyorsunuz onunla gerçekten de ise evleniyorsunuz. Yani aslında bir cadına tam olarak kurtarırken gidiyorsunuz başka bir cadıyla evleniyorsunuz. Ve ondan sonracıma aslında burada Defne'nin gerçek yüzünü öğreniyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada öyle bir Feride'ye çıkışıyor ki biz burada öğreniyoruz ki Murat için çiğ tavuk bile yenir. Yani Murat için yani önüne hatta yani kendini öldürür bile Murat için. Ama ve lakin sonra da öğreniyoruz ki aslında Murat'ı sadece serveti için Murat'la birlikte. Yani yoksa yani böyle kızlar niye Murat'la olsun ki? Ya zaten kaç tane kız geldi ki hepsi serveti için. Ya şu Murat'ı artık serveti için sevmeyin Allah aşkına ya. Yazık çocuğa. Ben üzülüyorum. Ondan sonra aralarındaki konuşma bittikten sonra birdenbire Feride diyor ki benim aslında Trevor'ın yanına gitmem gerekiyor. Onun yanında işte kayıtlar var. İşte Defne ile aramızda konuşan kayıtları o kayıt almıştır diyor ve Trevor'ın aslında yanına doğru yola çıkıyor. Trevor kim biliyor musunuz? Defne'nin aslında patronu. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde aslında Defne'yi kurtaran ve aslında o açlıktan işte pavyonu sürükleyen o patron işte Trevor. Zaten şimdi biraz önce göreceğiz. Ve onun yola doğru, ben ne diyorum ya? Yola dolayı evet yine ben ve konuşmalarım neyse. Ondan sonracıma Defne geliyor, diyor ki annem nerede? Murat diyor ki aslında manikür yaptırmaya gidiyor diyor. Ve Defne de sakın inanmıyor ve odadaysa dişçiye doğru yola gidiyor. Yani aslında Trevor'ın yanına doğru gidiyor. Ve ondan sonracıma işte Trevor'ımız 3 saat sonrasındaysa Trevor, Feride ve Trevor konuşurken görüyoruz. Feride diyor ki eğer bana o kayıtları vermezsen Defne çok kötü şeyler yapacak. Ve Trevor diyor ki aslında sen zenginsin. Bana eğer 3 milyon verirse sana kaydı veririm. Feride bir anda diyor ki yuh. Diyor ki ben vermem diyor. Yani çok istedin diyor. Sonra diyor ki Trevor diyor ki ben giderim o zaman Defne'yi 30 milyona satarım dedi. Sonrasında ise Trevor abimiz birdenbire 50'ye çıktı, 30'a çıktı, 40'a çıktı. İşte en son rakamımızda ise 50'de durmuş oluyor. Kayıt parası için tabii ki de 50 milyon dolar Feride vermesi gerekiyor. Ve Feride en sonunda ise 3 milyona kabul etmedi. 50 milyona kabul ederekten tam olarak kabul etmişken birdenbire bakıyoruz ki Cansu'yu görüyoruz. Ah be Cansu, ulan sen bu durumlara düşecek kız mıydın be? Koskoca Kadri'nin kızı şu duruma düştüğü hale bak aslında. Cansu pavyonlarda çöp topluyor ve tam olarak çöpe atmaya çıkmışken birdenbire Murat'ın arabasını görüyor ve birdenbire Feride ile Trevor konuşurken görüyorlar ve aslında en önemli kısımda ise burası aslında. Dinliyor onları. Neden dinliyorsun kardeşim? Gitsene. Patron ile Feride konuşuyor işte. Ondan sonracığıma birdenbire kim geliyor biliyor musunuz? İşte tahmin ettiniz zaten, başlıkta gördünüz. Görmediniz aslında. Ya Allah aşkına benim ne dediğimi birisi bana söylesin. <laughs> Şaka şaka neyse. Ondan sonracığıma işte Defne geliyor ve o an, o önemli an. Ve birdenbire Defne arabadan iniyor ve elinde bıçak kanlı. Evet, en önemli olan kısım aslında. Ve sonrasında ise Trevor abimizin yanına doğru gidiyor ve diyor ki ben sana gram güvenmiyorum deyip adamı bıçaklıyor. Yuh! Ben burada o kadar çok heyecanlandım ki gerçekten de inanılmazdı ya. Bu inanılmaz bir bölümdü. Sonrasında ise Feride işte bıçaklıya bıçaklıya öldürüyor. Öldürmüyor aslında, yaralıyor ve sonrasında ise diyor ki bunlar kan kaybında ölür ya, ben en iyisi çekeyim gideyim diyor. Ve aslında Defne de aslında Cansu her şeyi görmüş oluyor. Ve Cansu her şeyi gördüğü için biz bir an düşünüyoruz ki Cansu herhalde gidecek Murat'a her şeyi anlatacak. Ama ve lakin birdenbire Cansu diyor ki Murat aslında bana gram güvenmiyor. Aslında eğer ben dersem ki Murat işte Defne anneni bıçakladı dersem bana inanmaz, hatta beni hapse atar diyor. Aslında bunları gerçekten de diyor ha. Bak ciddiyim. Aslında doğru yani, güvenmez. Murat gram güvenmez Cansu ve hatta hapse de atar yani. Sonrasında ise diyor ki ben en iyisi bu karıyı İyileştireyim ve sonrasında ise aslında Murat'ı ararız ve gelir annesine bakar, kurtarır işte. İşte bölümün sonu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada anlamadıysanız ben de hiçbir şey. Şaka şaka. Bay bay.